Heidi 7. Bölüm. Heyecanlı Bir Gün. Heidi sabah uyandığı zaman nerede olduğunu birden hatırlayamadı. Geniş bir odada büyük bir karyola içinde tertemiz bir yataktaydı. Odada güzel mobilyalar, pencerelerde süslü perdeler vardı. O daha önce ne böyle bir oda ne de böyle güzel mobilyalar görmemişti.
Karyoladan atladı ve çabucak giyindi. Pencereye koştu. Perdeleri açmadığı için arasına girdi. Fakat kenarlar yüksek olduğundan dışarısını göremedi. Öbür pencereye koştu. O da öyleydi. O yaldızlı kafesteki bir kuşa benziyordu. Nasıl kuş kafesten kurtulmak için telden tele sıçrar, çırpınır durursa o da pencereden pencereye koşuyordu. Dışarısını görmekten ümidini kesince bu defa sokağa nasıl çıkabileceğini düşünmeye başladı. O sırada kapı vuruldu. Tinet başını uzatarak "Kahvaltı" dedi. Bunun kendisini kahvaltıya çağırdığını anlayamayan Heidi odanın köşesinde bir taburenin üstünde oturdu. Biraz sonra koridorda bir etek hışırtısının yaklaşmakta olduğunu duydu. Rottenmeier kapıyı açarak "Bu ne demek Adelaide? Kahvaltıya niçin gelmedin? Çabuk ol" diye bağırdı. Çoktan yemek salonunda olan Clara onu dostça selamladı. Kahvaltıdan sonra çalışma odasına geçildi. İki çocuk yalnız kalınca Heidi, "Burada dışarısı nasıl görülebilir?" diye sordu. Bu soru Clara'nın hoşuna gitmişti. "Pencereler açılarak dışarıya bakmak suretiyle" diye gülümseyerek cevap verdi. "Ama bu pencereler açılmıyor ki." "Açılır, açılır ama sen daha küçüksün. Sebastian'a söylersen o sana açar." Sonra Clara onun büyük babanın yanındaki hayatı hakkında birçok sorular sordu. Heidi oradaki hayatını heyecanlı bir şekilde ona anlatırken öğretmen geldi. Fakat Matmazel Rottenmeier onu önce yemek salonuna aldı. Orada ona uzun uzadıya Heidi'nin durumunu anlattı. Bu çocukta bir kabiliyet göremediğini, bu çocuğun Clara ile arkadaş olamayacağını, zekacı geri olduğunu Mösyö Sesemann'a öğretmenin açmasını rica etti. Fakat öğretmen başkasının sözüyle bir şey yapmazdı. Matmazel Rottenmeier'a biraz sabretmek gerektiğini, iyi bir çalışma ile her şeyin yola gireceğini söyledi. Öğretmenden beklediği yardımı göremeyince Matmazel Rottenmeier onu çalışma odasına götürdü. Kendisi yemek salonuna geçti. Orada sinirli sinirli dolaşmaya, hizmetçilere lüzumlu lüzumsuz emirler vermeye başladı. O sırada çalışma odasından bir gürültü geldi ve acele Sebastian'ı çağırdılar. Rottenmeier da hemen oraya koştu. Karşılaştığı manzara onu dehşet içinde bıraktı. Kitaplar, defterler ve masa örtüsü yerlerdeydi. Siyah bir mürekkep her tarafı batırmıştı. Heidi ortalarda görünmüyordu. Rottenmeier ümitsiz bir halde ellerini kavuşturarak "Eyvah, gördünüz mü olanları? Her şey batmış. Şimdiye kadar bu evde böyle bir kepazelik görülmemiştir. Bu herhalde o baş belasının marifeti olacak" diye bağırmaya başladı.
Öğretmen şaşırmış, hiçbir şey söylemiyordu. Halbuki Clara bundan çok hoşlanmıştı. O gülümseyerek, "Evet, buna Heidi sebep oldu. Fakat bunu isteyerek yapmadı. Hatta belki de bunun farkında bile değil. Bu yüzden cezalandırılmaması lazım." Yerinden kalkarken aceleyle masanın örtüsüne ayağa takıldı ve örtüyü sürükledi. Dışarı çıkmasına sebep bir araba gürültüsünü duymasıdır. Belki o şimdiye kadar hiç araba görmemiştir dedi. Görüyor musunuz bay öğretmen? Benim dediğim gibi değil mi? Onun hiçbir şey hakkında en ufak bilgisi yok. Bir ders nedir? O nasıl dinlenir? Sonuna kadar yerinden kalkılır mı? Bilmiyor. Fakat kendisi nerede? Ya kaçtıysa müessesesine nasıl cevap veririz? Matmazel Rottenmeier merdivenlere doğru koşarak acele aşağıya inmeye başladı. Heidi dış kapının eşiğinde durmuş sokağa bakıyordu. Rottenmeier ona, "Nereye gidiyorsun? Kafandan yine neler geçti?" diye bağırdı. Çamların hışırtısını duydum ama bunların nereden geldiğini anlayamadım. Şimdi de duyulmaz oldu. Çamlar mı dedin? Ormanda mıyız yoksa? Çabuk yukarı çık ve yaptığım marifeti gör. O da arkasından geldi. Heidi olanları görünce şaşırıp kaldı. Rottenmeier, "İlk defa olduğu için affediyorum ama bir daha istemem. Ders saatinde hiç kımıldamadan öğretmen dinlenir ve hiçbir yere gidilmez. Anladın mı?" Evet anladım. Bir daha uslu dururum dedi. Ortalığın temizlenmesi sebebiyle o gün ders yapılmadı. Öğleden sonra Clara odasında dinlendi. Rottenmeier o gün o saatte Heidi'ye serbest olduğunu bildirdi. Merdivenlerde Sebastian'a rastlayan Heidi, "Size bir şey sormak istiyorum" dedi. "Buyurun Matmazel." Heidi biraz gücenmiş bir sesle, "Benim adım Matmazel değil, Heidi" diye söylendi. Öbürü, "Matmazel Rottenmeier böyle söylememi emretti de." Ya öyle mi? Peki ne yapalım? Demek ki şimdi 3 adım oldu diye içini çekti. Küçük Matmazel benden ne sormak istiyordu? Bir pencerenin nasıl açıldığını. Sebastian yemek salonu pencerelerinden birini ardına kadar açarak işte böyle dedi. Heidi pencereye yaklaştı ama boyu küçük olduğu için dışarısını göremedi. Sebastian bir tabure getirerek "Küçük Matmazel, üstüne çıkınca sokakta ne varsa görürler" dedi. Heidi tabureye çıkıp dışarıya baktı. Ama biraz sonra neşesi kaçmış olarak başını geri çekti. Evlerden ve sokaktan başka bir şey görünmüyor. Bu sokağa geçince neresi görülür Sebastian? Yine aynı şeyler. Peki ta dağlara kadar görebilmek için ne yapmak lazım? Yüksek bir yere, mesela karşıda görülen kilisenin çan kulesine çıkmak lazım. O zaman şehrin dışında her şey görülebilir. Heidi Sebastian'ın son sözlerini dikkatle dinlemişti. Biraz sonra aşağıya indi ve hemen sokağa çıktı. Kiliseyi göremedi. Sağa gitti, yine göremedi. Başka bir sokağa saptı, yine göremedi. Sırtında bir laterna ve omuzunda acayip bir hayvan bulunan bir çocuk gördü. Ona doğru koşarak, Tepesinde altın gibi parlayan bir top bulunan kilise nerededir diye sordu. Çocuk, bilmiyorum diye cevap verdi. Büyük bir çan kulesi bulunan başka bir kilise biliyor musun? Evet biliyorum. 20 santim verirsen gösteririm. Bende para yok ama Clara'da var, ondan alır veririm. İkisi de yürümeye başladılar. Birkaç sokak geçtikten sonra eski bir kilisenin önünde durdular. Burası dedi. Heidi büyük kapının kapalı olduğunu görerek fakat içeriye nasıl gireceğim diye sordu. Bilmiyorum. Heidi kapıda bir zil ipi gördü ve var kuvvetiyle çekmeye başladı. Ben yukarı çıktığım zaman sen beni bekle çünkü ben yolu bulamam dedi. Öteki 20 santim daha verirsen derken kapıyı gıcırdayarak açıldı. Bir ihtiyar ne cesaretle zil çaldınız? Zil ipinin üstündeki yazıyı okumadınız mı? Zili kuleye çıkmak isteyenler çalabilir yazıydı. Oğlan bir şey söylemeden parmağıyla Heidi'yi gösterdi. Heidi ise ben kuleye çıkmak istiyorum dedi. Ne yapacaksın orada? Seni birisi mi gönderdi? Hayır, sadece yukarıdan uzakları görmek istiyorum. Çabuk eve dönünüz. Bir daha böyle şeyler yapmaya kalkmayın. Yoksa pişman olursunuz. İhtiyar bunları söylerken kapı kapıyordu. Fakat Heidi onun elbisesinden tutarak ne olur bir defacık dedi. İhtiyar başını çevirince Heidi'nin yalvaran kara gözlerini gördü. Onun elinden tutarak peki madem bu kadar istiyorsun gel bakalım dedi. Heidi aşağıda bir çatı denizdi ve bir sürü bacalar görmüştü. Hemen başını geri çekerek cesaretini kaybetmiş bir şekilde düşündüğüm gibi değilmiş dedi. Hele şuna bakın, bacak kadar çocuk manzaradan anlarmış sanki. İnelim bir daha da zili çalma dedi ve Heidi yere bıraktı. İnerlerken ihtiyarın odasının yanında Heidi bir sepet gördü. Sepetin önündeki bir kedi Heidi'yi görünce mırıldanmaya başladı. Heidi hemen durdu. Hayretle kediye bakmaya başladı. İhtiyar ona yaklaş da iyice bak, ben buradayken sana bir şey yapmaz, sepetin içinde yavruları var dedi. Heidi yavruları görünce "Oo ne güzel yavrular" diye bağırdı. 7-8 yavru birbirinin üstüne tırmanıyorlar, sırt üstü yuvarlanıyorlardı. Bunlardan bir tanesinin senin olmasını ister misin? Ben mi? Temelli mi? Evet temelli, hatta yeriniz varsa hepsini alabilirsin. Heidi'nin sevincine diyecek yoktu. Evde yer mi yoktu? Hele Clara bu küçük yavruları görünce ne kadar şaşıracak ve sevinecekti. Ama bunları nasıl götürebilirim diye sordu. Eğer nerede oturduğunu söylersen ben onları sana eve kadar getiriveririm dedi ve yavruların anasını tutarak odaya kapadı. Heidi ona Seseman'ların evinde oturduğunu söyledi. İhtiyar evi biliyordu. Heidi şimdilik iki yavruyu beraber götürmek istedi. İkisini yakalayıp cebine soktu.
Caddeye çıkınca kendisini bekleyen oğlana "Bay Seseman'ların evine gideceğiz" dedi. Oğlan yine "Bilmiyorum" dedi. Heidi evin pencerelerinin, duvarlarının, çatısının zikzaklı oluşunu tarif etti. O zaman oğlan bu işaretlerden birini tanımış olacaktı ki hızla yürümeye başladı. Kapıya varınca Heidi zili çaldı. Sebastian geldi ve Heidi'yi görünce "Çabuk gel" dedi. Sebastian kapıyı kapayıverdi. "Çabuk olunuz, Matmazel yemek salonuna girdiniz. Herkes sofrada. Matmazel Rottenmeier iyice öfkeli. Siz niye böyle sokağa çıktınız?" Heidi salona girdi. Kimse bir şey söylemiyordu. Yerine oturduktan sonra Matmazel Rottenmeier sert bir şekilde konuşmaya başladı. "Adelaide, seninle yemekten sonra konuşacağım. Yalnız şimdilik şunu söyleyeyim. Sen kötü terbiye görmüş bir çocuk gibi hareket ediyorsun. İzin almadan sokağa çıkıyor ve akşamlara kadar dolaşıyorsun. Bu görülmemiş bir şey." O sırada bir miyav sesi duyuldu. O zaman bayanın öfkesi bir kat daha arttı. O gittikçe sesini yükselterek "Nasıl, bütün bu terbiyesizliklerin yetmiyormuş gibi şimdi de benimle alay mı ediyorsun? Sana hatırlatıyorum, sonra fena olur." Ben diye kekelerken miyav miyav diye ses yeniden duyuldu. Sebastian elinde tuttuğu servis tabağını hemen masanın üzerine koyarak dışarı kaçtı. Matmazel Rottenmeier "Kalk, dışarı çık" diye bağırdı. Heidi ayağa kalkarken açıklamada bulunmak istedi. Ama yine miyav miyav sesi duyuldu. O zaman Clara, "Fakat Heidi, Matmazel'in kızdığını gördüğün halde neden hep miyav diyorsun?" "Ben söylemiyorum, kedi yavruları bağırıyor" diyebildi. Matmazel Rottenmeier, "Ne dedin? Kedi yavruları mı? Sebastian, Tinet, imdat! Bu iğrenç hayvanları bulunuz ve onları hemen atınız" diye bağırdı. Ve kendisi çalışma odasına geçip kapıyı içeriden kilitledi. Çünkü Rottenmeier'e göre kedi yavruları en iğrenç yaratıklardı. Sebastian içeri girdiği zaman kedi yavrularından biri Clara'nın dizlerindeydi. Heidi de onun yanına diz çökmüştü. İkisi de bu yavrularla oynamaktan çok zevk alıyordu. Clara, "Sebastian, ne olur bu yavruları Rottenmeier'in göremeyeceği bir yere sakla." "Hiç merak etmeyin Matmazel Clara. Ben onları güzel bir sepet içinde öyle bir yere koyarım ki korkak bayanlar oraya girmeye cesaret edemezler." Matmazel Rottenmeier ancak yatma zamanı geldiği vakit kapıyı aralayabildi ve "O korkunç hayvanlar gittiler mi?" diye sordu. Sebastian ona "Elbette Sayın Matmazel" diye cevap verdi.